Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Muslu. Bugün ne mi yapacağız derseniz arkadaşlar, bugün arabamızdayız. Arabayla hep video çek, video çek demişsiniz. Bir arabayı yeni aldım, videosu çektik. Başka video çekmedik. Biliyorsunuz binarlarla videolar çekiyoruz. Bugün arabayla video çekmemi istediğiniz diye yorumları okudum. Arabamın yağ bakımını falan yaptıracağım. Ondan sonra fren balatalarını yaptıracağım. Ötüyorlar. Arabayı az önce yıkadık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sanayiye gidiyoruz bakımları yapmak için. Bu arada videoyu hala beğenmediysen beğenip yorum yapmayı unutma. Arabayla daha farklı videolar çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yine yorumlarda belirtin veya bu arabayı sat, başka bir araba al diyorsanız yine yorumda belirtin. Biz de yapalım. Bu arada araba çok fazla yakıyor arkadaşlar. Araba benzinli bir on altı i. Yani benzin yetiştiremiyorum son zamanlarda. Benzin fiyatı da zaten arttı. Gazın fiyatı da arttı. Dizelin fiyatı da arttı. Araba o yüzden satıp farklı bir araba almayı düşünüyorum. Hangi arabayı alayım yorumlarda siz belirtin. Nissan Qashqai'yi düşünüyorum ben, biraz da Jeep'e binelim diye. Belki onu alabiliriz veya takas edebiliriz. Sizce yapayım mı yapmayayım mı? Hadi gidelim kardeşim, gel. Arkadaşlar bu arabayı değiştirmeyi düşünüyorum. Yakıtı gerçekten çok. Zaten arabayı ilk aldığım videoda da söylemiştim. Benzinli ve arabada tüp yok. bir on altı i. Çok güçlü bir araba da değil. Yanlanmak için de yanlanmıyor. Bir de işte yakıt pahalı.
Ve çok alçak.
Ve araba alçak. Biliyorsunuz orman videoları istiyorsunuz benden. Ve ben daha önceden hiç Jeep tarzı bir araba almamıştım. Bu sefer bunu satıp Jeep tarzı bir araba istiyorum. Ee, Nissan Juke olabilir.
Kanka Juke sarmaz, neden? Çok arkası hafif, virajda çok kayıyor diyorlar. Ağır bir araba değil.
Qashqai mı alalım?
Qashqai güzel olur.
Qashqai sarar.
Uygun fiyatlı bir Qashqai bulursak Qashqai'yi alacağız arkadaşlar o zaman. Siz de yorumlarda belirtin, Qashqai'yi alalım veya Qashqai'si olan arkadaşlar yazarsa sevinirim. Onunla ormana falan gireceğiz. Bir de Qashqai'nin yakıtı nasıl? Çok yakıyor mu yakmıyor mu? Dizel alacağız. Manuel alacağız. Bu araba otomatik vites ve benzinli. Gerçekten çok yakıyor. Ben bunu uygun fiyata buldum diye almıştım yani. Severek almadım bu arabayı. Satalım kardeşim. Alan var mı? Satalım.
Ben.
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 Ya da Nissan Qashqai'lerle takas edilir bu arada. Biz iki bin on iki bin on bir bakacağız. Ha?
on iki on üçe kadar gider.
Daha üstüne mi bakacağız? Gider ya.
on üç mü alak?
Bakalım.
Zaten aynı kasa oluyor onlar, değil mi?
Evet evet. iki bin onda makyajlı kasası çıktı ya.
Ama e, Türkiye'deki bütün ve dünyadaki bütün Nissan Qashqai'ler beyaz. Biz de büyük ihtimalle beyaz alacağız. Çünkü diğer renklerinden göremiyorum ben. Zaten uygun fiyatlı bulduğumuzu alacağız.
Çok çok da uygun almayalım.
Hatasız bir şey almayacağız.
Biz toplayalım.
Ha. E tamam işte, üstünde değişiklikler yaparız. Modifiye falan filan.
Vardı işte.
Kardeşim elli altmış lira yaktın herhalde şu an. yetmiş
O kadar da değil ya.
Kuruş.
kuruş.
Değiş. Değiş değiş. Değiş.
Hep beraber bir gidelim.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Ben izin istedim oğlum, hep geldiğim için.
Gidin gidin. Değil mi? Müşteriler bile gidin soda, meşrubat ne istiyorsanız bakın orada. Her şey var.
Sağ ol abi, giderim. Dur abi kamerayla gideyim de.
Git git kamerayla git.
Abi buzluktakiler ne böyle?
Abi buzluktakiler mama.
Köpek maması mı?
Yan tarafta kangalımız var bizim.
Aha.
Ona böyle kazanla yemek kaynatıyoruz biz.
Evet.
O kazanın içine on tane yumurta giriyor.
Limonlu soda kanka.
Kolisiyle, kabuğuyla beraber.
Hı.
Kapatsana oğlum dolabı.
Sen almayacak mısın?
Hiçbir tane şey girmiyor.
Burada kişiden mi?
Yani kasaptan her şey alınıyor,
Ne?
Hı.
yapılıyor, oraya buzluğa koyuyor yan tarafta.
Kanka ben bilmiyorum.
Bunlar da ısı derecesi falan da yazmıyor abi ya.
İçeride işaret veriyor.
İşte suyu tam tamamen bitmiş, hiç haberim yok.
Kapak fotoğrafı.
Araba yanacak yani.
Kapak fotoğrafı R P'si yapsana.
Dur yapacağız bakalım. Dur şuraya git.
Antifriz koyalım mı?
Koyalım abi.
Antifriz koyalım mı?
Olsan bir kapak fotoğrafı R P'si yapsana. Şimdi abi.
Ya bırak ama.
Oğlum yapsana.
Ya bırak, çekemedik zaten video.
Bu ne ya abi? Benim bunu çekmem lazım.
İçindeki suyu çekeceğiz galiba.
Ben ağzıma çekerdim abi bunu. Buraya mı dolacak? Oo.
Bütün abi radyatördeki suyun hepsini çekiyor mu?
Yok, hazneyi çekiyor.
Yeşilliği tak.
Ne oluyor? Ben bir geçebilir miyim abi?
Bunun rengi ne?
Arabayı çalıştırmam lazım.
Tabii.
Havasını aldım.
Kaç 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 adam.
Araç hazır.
Hayırlı uğurlu olsun. Oğuzhan Bey.
Başka bir şey yok mu?
Arkadaşlar her seferinde yağ bakımlarını falan filan kendim yapıyordum. Önceki B M W'den, Ford'dan falan biliyorsunuz. Bu sefer de ustalara yaptırdık. on numara oldu. Yağ, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, ondan sonra antifrizi falan hepsi değişti. Fren balataları daha bitmemiş. Bitince onları da değiştireceğiz. on numara oldu. Arkadaşlar arabamızın yağ bakımını yaptık. Burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Bakımları yapıldıktan sonra araba artık kendini daha iyi hissediyor.
Çok dar ya.
Amına koydu lastiği.
Kardeşim yine lastiği yaktık. Her zamanki gibi video sıkıcı olmasın diye. Nasıl bir şey olmuş?
Ha.
Bir burada yaptık, bir orada yaptık.
Felaket. Ben bir yerde lastik patlayacak sandım ha.
Yaktan o kadar yapma. Alan da dar. Bunların arasından yanlamak zor oluyor. Araba da o kadar güçlü bir araba değil arkadaşlar. Arabayla video çekmiyorsun dediniz diye bugün arabayla video atıyorum sizin için. Bu sayede arabanın bakımını da yaptırmış olduk. Bir de videonun sonu sıkıcı olmasın diye şöyle bir lastik yaktım, yanlamayı falan denedim. Bu şekilde bir video oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoya güzel like'lar gelirse ve yorumlarda belirtirseniz bu arabayı satacağız. Nissan Qashqai veya farklı bir Jeep alacağız. Onunla da orman videoları çekeceğiz. Bu araba çok yakıyor. Bundan kurtulmamız lazım ve ben bu arabadan sıkıldım arkadaşlar. Bin ararla devam ki. Kendinize çok iyi bakın ki. Hoşça kalın. R yirmi beş ile video çekmemi istiyorsanız da yorumlara yazın. R altı ile gazlamamı istiyorsanız da yorumlara yazın. M T sıfır yedi ile gazlamamı istiyorsanız da yorumlara yazın. Berat'a Berat'ın sırtına binmemi istiyorsanız da yorumlara yazın arkadaşlar. Bunlar kim ya?
Bunlar kim?
Kardeşim burada niye lastik yakıyorsunuz?
Sana ne kardeşim?
Aa, şikayete mi geldin?
Sana ne kardeşim? Sıkıntı, sıkıntım var.
Sen şurada oturuyorsun galiba. Sesten mi rahatsız oldun?
Sıkıntım var. Sıkıntım var.
Tamam abi bir şey yok ya.
Git buradan. Burası bizim mahalle. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Got you in the money pack, turn it round the cul-de-sac. Me and you, we hold it back, driving in a Pontiac. Girl, you know I got your back. Tell you straight just how to act. These niggas out just snatching what they practice. I don't fuck with that. You know I've been chasing, couple friends racing. We really still playing, leaving and we still grazing. Got no fucking plans, got no fucking plans. I don't really know the way these niggas saying I'm the man, cause uh, know that I take all these fucking diamonds and cars. I swear I made it so far. These niggas telling me ways, they telling me ways. Been searching for days.